Bu videoda Moodle'da ödev ekleme modülünün nasıl kullanıldığını göreceğiz. Ödev ekleme modülünde amacımız öğrencilerimize belirli bir süre aralığında tamamlamaları için ödev vermek ve bu ödevleri elektronik olarak toplayarak Moodle üzerinden notlandırmaktır. Ödev dokümanı eklemekten farklı olarak bu modül ile öğrencilere belirli bir sürede tamamlamaları için görev verilir ve öğrenciye ödev notu verilir. Yeni bir ödev eklemek için öncelikle düzenleme modu aktif hale getirilir. Yeni etkinlik ve kaynak ekle seçilerek gelen pencerede ödev etkinliği seçilir. Ödevimizin ismi ve açıklaması yazılır. Uygunluk bölümünden erişilebilme tarihi ve son teslim tarihi ile ödev zaman ayarlaması yapılabilir. Öğrenciler erişebilme tarihinden daha önce ve teslim tarihinden daha sonra ödev göndermesi yapamazlar. Gönderim türleri bölümü öğrencilerden beklenen gönderim türünün belirlendiği alandır. Öğrenciler seslerini kaydedebilir, doküman gönderebilir, gönderiye yorum yazabilir ve çevrim içi metin yazarak ödevlerini tamamlayabilirler. Ses kaydı isteniyorsa kaç kere ses kaydı yapabilecekleri Maximum Number of Recordings ile belirlenebilir. Ödev tesliminde gelecek ödevlerin dosya isimleri Default File Name Pattern ile belirlenebilir. Burada Username, Assignment, Course Date seçilmelidir. Azami yüklenen dosya sayısı ile öğrencilerden kaç adet doküman istendiği belirlenir. Azami gönderim büyüklüğünün 1 MB olarak belirlenmesi, öğrencilerin büyük boyutlu dokümanları göndermesini kolaylaştıracaktır. Ödevinize not vermek için bu bölümü kullanabilir, ödevinizi notlandırabilirsiniz. Kaydet ve göster butonuna tıklayarak ödev istenilen haftaya eklenmiş olur. Ödevi ekledikten sonra hafta üzerindeki ödev bağlantısına tıklayarak gönderilen ödevleri inceleyebilir ve notlandırabilirsiniz.